Wow.
Put that away before I come up there!
Siktir lan. Abi kız ben de siktir et boşver. Çaycı yarrak kafa yazmış. Ona niye 600 saniye time out attın? Banlasana amına kodum çocuğunu. Abi bilgisayarı bana ver. Valla bugün YouTube'da 2-3 tane toksik yakaladım, içinden geçtim. Ya hadi oyuna başla. Başlayacağım şimdi, beklesen. Abi herkes girdi oyuna, artık sen de gir. Olmuşsun oğlum ya, aynı anda yayın mı yapıyoruz birileriyle sanki? Bir el dedim abi, evet. Ay, bir el dedim, 5 el oynayacağım. Arkadaşlar şöyle toksik yapmayın bana ya. Bir el dedin abi. Sikeyim dur. Selam Barış, ne haber abim? Yıllardır seni izliyorum. YouTube kanalıma söyler misin? Bunu oğlum adımı bilmiyor daha ya. Oğlum hasta mısın zamana koyayım? Oyuna zınk diye girmeyeceğim. Dur bir yayınımı açayım, bir muhabbet edelim ya. Abi başlar mısın? Yatacağız. Impact oyna abi. Evlenek abi. Abi artık şu chat'i kapatma da biz de yaz. Abi edebiyat yapma. R-Place'e girelim. Bak gireceğim akşam, R-Place var. Bekle sen. Allah gireceğim. Bir tane mesajı var zaten. Vur gitsin. Baksana bugün üye olmuş, bugün takip etmiş, gelmiş yarrak kafa yazmış. Bu kadar böyle hani artık <laughs> tepkisiz yaslıyorum ki umurumda olmadan. Çaycı, çaycı. Yeni moderatörlere böyle mi örnek oluyorsun? Kıyım yapın. Ekranda chat'i kapatsan çok dikkat çekici, chat görmek istemeyenler var. Yarın PlayStation 5 yayını hemen başlayacaktın oğlum. Dur bir millet. Ben hep güzel yorumlar okuyorum. Ben hep güzel yorumlar okuyorum. Tatilimizi uzatma. Denizin dibinde inşa edilmiş bilim adamı. Bu boş yapıyor. Bu sürekli böyle yapıyor. Bak buradan tweet atmış. Alın bunu. <laughs> Sakinlemem lazım. Oy. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet. Gözünüze kolunuza sağlık. Hala City Skylines girsen abi diyor. <laughs>